Galatasaray'da ayrılık. Şimdiden veda etti. Galatasaray'ın büyük bonservis bedeli beklediği futbolculardan biri olan Kerem Aktürkoğlu'nun adı bir süredir Liverpool ile anılıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray'ın yüklü bir sözleşme fesih bedeli karşılığında bırakmaya hazırlandığı yıldız oyuncu için Jürgen Klopp özel olarak talimat verdi. Haberde ayrıca İngiliz devinin yaz transfer sezonu için ilk somut adımı atacağı da yazıldı. Atletico Madrid ve Borussia Dortmund başta olmak üzere Avrupa'nın birçok ekibinin takibinde olan Kerem'in adının Liverpool ile anılması büyük yankı uyandırdı. Yaz transfer döneminde bu transferde nelerin yaşanacağı merak konusu olmuş durumda. Sol kanat pozisyonunda görev yapan Kerem Aktürkoğlu, Gölcük Spor altyapısında futbol hayatına başladı. Ardından Başakşehir altyapısına giden oyuncunun sonraki durakları sırasıyla Bodrumspor, Karacabey ve yirmi dört Erzincan Spor oldu. Genç yıldız iki Eylül iki bin yirmi tarihinden itibaren ise Galatasaray'ın formasını terletiyor. Sarı Kırmızıların olası Kerem Liverpool transferinden yirmi milyon euro bonservis geliri beklediği de gelen bilgiler arasında. Cimbom'a Brezilyalı on numara. Galatasaray'da transfer bitmiyor. Sarı Kırmızılarda eksik bölgelerin haricinde kadro kalitesini arttırma operasyonu da son sürat devam ediyor. Oyuncu izleme ekibinin raporu doğrultusunda harekete geçen Sarı Kırmızılı kurmaylar rotasını Brezilya'ya çevirdi. Transferde Güney Amerika pazarına yönelen Cimbom, Palmeiras forması giyen Rafael Veiga'nın peşine düştü. Okan Buruk merkez orta saha ve on numara pozisyonlarında görev alabilen Veiga'nın hücum çeşitliliğinden yararlanmak istiyor. Son dönemde yaptığı çıkışla dikkat çeken yirmi yedi yaşındaki oyuncu, Avrupa kulüplerinin ilgisini de çekmeyi başardı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Veiga geçtiğimiz sezon sahaya çıktığı kırk maçta on sekiz gol atıp altı da asist yaparak tam yirmi dört gole doğrudan etki etti. Cimbom oyuncunun kulübünü de ikna etmesi halinde Veiga ile dört yıllık sözleşme imzalayacak.
İşte Galatasaray'la ilk kez lig şampiyonluğu sevinci yaşayan yıldızlar. Galatasaray Cumhuriyet'in yüzüncü yılında başkent Ankara'da yirmi üçüncü şampiyonluğuna uzandı. Sarı Kırmızılıların yıldızlarla dolu kadrosunda bu sevinci ilk kez yaşayan isimler de vardı. İşte o yıldızlar. Dries Mertens, büyük umutlarla kadroya katılan Belçikalı süperstar, dokuz yıl formasını giydiği Napoli ile birlikte hiç şampiyonluk yaşayamamıştı. Yıldız oyuncunun ilk zaferi otuz altı yaşında Galatasaray formasıyla nasip oldu. Juan Mata, performansıyla bir türlü göze giremeyen İspanyol yıldız Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu dahi yaşadı. Kariyerinde Chelsea ve Manchester United gibi devlerde forma giyen otuz dört yaşındaki futbolcu ilk lig zaferini Galatasaray'da aldı.
Milot Rashica. İlk transfer olduğunda kapalı kutu olarak görülen Kosovalı futbolcu performansıyla Nicolo Zaniolo gibi süperstara forma göstermedi. Norwich City'den bonservisinin alınması hedeflenen tecrübeli oyuncu kutlamaya ülkesinin bayrağıyla çıktı. Victor Nelsson, Marcao ile yakaladığı uyum sonrasında Brezilyalı stoperin gölgesinde kalan Danimarkalı oyuncu Abdülkerim Bardakçı ile de harika bir tandem yakaladı. Sezon başından bu yana istikrarlı bir performans sergileyen başarılı oyuncu da ilk zaferini yaşadı. Avrupa devlerine transfer için özgeçmişini de güncelledi. Abdülkerim Bardakçı. Konyaspor'dan sarı kırmızılı renklere bağlanan Abdülkerim Galatasaray taraftarına Marcao'yu unutturdu. Savunmada verdiği güven, duran toplar kazanıldığında ceza alanındaki etkinliği ve attığı gollerde kritik zamanlarda sahneye çıkması şampiyonluğun en önemli mimarlarından birisi olmasına sebep oldu. Leo Dubois. Lyon'un kaptanı olarak kadroya katılan Fransız futbolcu büyük umutlarla gelse de Boey'in olağanüstü performansı sonrasında arka planda kaldı. Ancak görev verildiği zaman layıkıyla yerine getiren tecrübeli isim de ilk kez şampiyonluk coşkusunu yaşadı. Nicolo Zaniolo, devre arasında on beş milyon euroluk bonservisle büyük sükse yaratarak Galatasaray'a imza atan İtalyan oyuncunun adı şimdiden Milan ve Inter gibi devlerle anılıyor. Henüz Cimbom'da potansiyeline ulaşamasa da yıldız oyuncu İtalya milli takımından da davet aldı. Roma'da yaşadığı kötü dönemin ardından Zaniolo da şampiyonlukla kendine geldi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray'ımızda ilk kez lig şampiyonluğu kazanan diğer oyuncularsa Sam Adekugbe, Emin Bayram, Matias Ross, Yusuf Demir, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, Okan Koçuk, Kaan Ayhan ve Kazımcan Karataş. Okan Buruk rekorları alt üst etti. Galatasaray Ankara Gücü'nü mağlup ederek Süper Lig'de yirmi üçüncü şampiyonluğunu elde ederken bu başarıda en büyük pay sahiplerinden birisi de Okan Buruk oldu. Mauro Icardi, Lucas Torreira, Sergio Oliveira ve Mertens gibi isimlerin transfer edildiği sezonda Sarı Kırmızılı takımın başına geçen Okan Buruk, yıldız isimlerden maksimum verim alarak Galatasaray'ı şampiyonluğa ulaştırdı. Süper Lig'deki ilk şampiyonluğunu Medipol Başakşehir'in başında iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda yaşayan genç teknik adam, ikinci şampiyonluğunu ise efsanesi olduğu Galatasaray'da yaşadı. Manisa ekibi Akhisar'la da Türkiye Kupası sevinci yaşayan Buruk, kariyerindeki üçüncü kupayı Sarı Kırmızılı kulüple kazandı. Başarılı çalıştırıcı futbolcu olarak Galatasaray'da ilk şampiyonluğunu otuz sene önce yine bir otuz Mayıs günü Ankara Gücü deplasmanında yaşamıştı. O maçta ayağı kırık olduğu için kadroda olmayan Okan Buruk bu kez Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü olarak Ankara'da şampiyonluğa ulaştı. Sarı Kırmızılılar doksan iki doksan üç sezonunun son maçında da Ankara Gücü'nü sekiz sıfır mağlup ederek mutlu sona ulaşmıştı.
Ayrıca Okan Buruk, Süper Lig'in kurulduğu bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana Galatasaray'ın başında çıktığı resmi maçlarda iki nokta otuz dokuzla en yüksek puan ortalaması yakalayan teknik direktör oldu. Süper Lig'de Galatasaray'ın başında çıktığı otuz üç maçta yirmi beş galibiyet, dört beraberlik ve dört yenilgiyle yetmiş dokuz puan toplayan kırk dokuz yaşındaki teknik adam, Sarı Kırmızılı takımın başında en yüksek puan ortalamasına ulaşan hoca unvanının sahibi oldu. Okan Buruk'u bin dokuz yüz altmış yılının ilk altı ayında çıktığı on dokuz maçta on dört galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyetle kırk beş puan toplayıp iki nokta otuz yedi ortalamaya ulaşan Coşkun Özar'ı takip etti. Galatasaray Okan Buruk yönetiminde Spor Toto Süper Lig'de on dört maç üst üste kazanarak ayrı bir rekorun da sahibi oldu. Beşiktaş'ın altmış üç yıllık rekorunu kıran Galatasaray, Alanyaspor'la iki iki berabere kaldığı maçın ardından tam on dört maçta puan kaybetmedi. Icardi yirmi golü aştı, Ümit Özat saçını boyattı. Fenerbahçe'nin unutulmaz futbolcularından olan teknik direktör Ümit Özat, sezon başında Galatasaray'ın o dönem yeni transfer ettiği Arjantinli yıldız Icardi ile ilgili çok konuşulacak bir iddiada bulunmuş ve söz vermişti. Ümit Özat o dönem Arjantinli golcüyle alakalı Mauro Icardi yirmi gol atsın, Allah çarpsın saçımı sarı kırmızıya boyarım demişti. Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan ettiği Ankaragücü maçında Mauro Icardi iki gol daha atarak gol sayısını yirmi bire çıkardı ve Ümit Özat'ın bu sözleri tekrar gündeme oturdu. yirmi beş Mayıs'ta Allah'ın varsa bir gol daha atmazsın paylaşımını yapan Ümit Özat, Icardi'nin yirmi golü aşmasının ardından bir paylaşım daha yaparak söz önemlidir ifadeleriyle saçlarını boyatacağının sinyalini vermişti. Ümit Özat sosyal medyadan yaptığı yayınla saçını kırmızıya boyattı ve sözünde durdu.